Her türlü sanat sohbetleri başlıyor.
Evet, mahkemeden bahsetmiştik. Mahkeme devam ediyor. Fakat bu bildiğiniz mahkemeler gibi değil. Neden değil? Vatikan mahkemelerinde kadınların şahitliği kabul görmüyor. Söz konusu olan mağdur kadın, fakat ifadesi geçerli sayılmıyor. Çünkü ifadenizin geçerli olabilmesi için erkek olmanız lazım. Bir erkek akıllıdır, bir erkek yalan söylemez, bir erkek çıkarlarını değil yasaları üstün tutar. Ama bir kadın söz konusu olduğunda kadın daima kurnazdır, kadın daima yalan söyler, kadın daima yönlendirilir. Vatikan mahkemelerinde durum bu. Tassi'nin ifadesi alınıyor. Tassi durumu kesinlikle inkar ediyor. Ben tecavüz etmedim. Artemisia zaten yolun yolcusuydu. Artemisia zaten herkesle flört ediyordu. Artemisia zaten herkesle beraber oluyordu'ya getiriyor ifadesinde. Fakat Artemisia ifadesinde net bir şekilde bana tecavüz edildi. Şu gün, şu saatte tecavüz edildi. Ben daha sonra ağladım, kendimi ona ifade etmeye çalıştım ve kendisi beni sakinleştirmek için bana evlilik sözü verdi diyor. Her ifadesinde net bir şekilde yılmadan bunu ifade ediyor. Fakat mahkemedeki kardinaller ve ruhban sınıfı ne karar veriyorlar biliyor musunuz? Nasıl ispat edecek Artemisia tecavüze uğradığını? Bir düşünelim bakalım, bir kadın tecavüze uğradığını nasıl ispat edebilir?
Bekaret testi gibi şeyler tabii ki de var.
O yapılıyor. Rahibeler geliyor, Artemisia'nın bekaret kontrolü yapılıyor. Bekaretinin söz konusu olmadığı ortaya çıkıyor. Onda bir sorun yok. Fakat doğruyu söylüyor mu, söylemiyor mu? Şimdi yirmi birinci yüzyıldan baktığımızda mağdurun, yani kadının ifadesi esastır.
Evet ama bu yirmi birinci yüzyılda.
on yedinci yüzyıldayız. on yedinci yüzyıl dünyasında kadının sözünün doğruluğunun sınanması gerekiyor.
Referans alarak boya aldığınız bir dönemde kadının ne kadar bir söz değeri var acaba?
Ama hayal gücünüzün hiç gelemeyeceği bir noktaya götürmek istiyorum size. Oradaki kardinaller, rahipler yazılı kanunlara bakıyorlar ve yazılı kanunlarda kadının ifadesinin doğruluğunun anlaşılabilmesi için bir yöntem sunuyorlar. Bu yöntemin ismi işkence. Artemisia'ya işkence uygulayacaklar. Çünkü bir kadın bedeninin acı altındayken doğruyu söyleyebileceğini düşünüyorlar. Yani bir kadın normal şartlarda kurnazlığını kullanarak çıkarları doğrultusunda yalan söyler. Kadının ruhu zaten yalan söylemeye yatkındır. Neden yatkındır? Bu ilk hikayeden zaten anlaşılıyor. Adem ve Havva hikayesinden beri bu böyle. Adem'i cennetten kovan kadın değil miydi?
O yasak elmayı yediren kimdi? Kadın. O yüzden Tanrı kadını aslında eksik yaratmıştır. Kadına güvenilmez. Böyle bir çıkarım var. Peki bu çıkarımda mahkeme işkenceyle kadının doğru söylediğini nasıl teyit edecek? Kadının acı altındayken mecburen akli melekelerini kaybedecek ve doğruyu söyleyecek. Refleks olarak doğruyu söyleyecek. Buna inanıyorlar. Cidden buna inanıyorlar.
Akıl alır gibi değil.
Hiç akıl alır gibi değil. Artemisia'nın en önem verdiği şey, mesleki olarak en önem verdiği şey nedir? Elleri. Ellerini mengeneye bağlıyorlar. Sıkıştırıyorlar. İplerle geriyorlar. İki gün sürüyor işkence. Yani mahkeme kayıtlarıyla sabit. İki gün boyunca on yedi yaşında küçücük bir kıza,
Masum bir kıza.
masum bir kıza işkence yapılıyor. Ve işin ilginç yanı şu, mahkeme tutanaklarında da görüyoruz ki bu işkence sırasında bir gözetmen var. Kim biliyor musunuz? Tassi. Böyle oturmuş, tecavüz ettiği kadının işkencesine tanıklık ediyor.
Buraya sansür koyarsan çok güzel şeyler söyleyebilirim. <laughs> Sinirlerim bozuluyor artık.
Evet, yani anlatırken bile bu işkence artık bitsin diyoruz. Ve işkence bittikten sonra karara bağlanacak, erkeğe bir seçenek sunuluyor. Yani karar verilirken bile kadına değil erkeğe seçenek sunuluyor. Tassi'ye şöyle bir seçenek sunuyorlar. Ya Artemisia ile evleneceksin, karının öldüğünü ispat edersen.
Peki Artemisia tabii işkencelere yenik düşmüyor sanırım, değil mi?
Hayır, Artemisia tüm işkence boyunca sürekli aynı ifadeye çelişkisiz bir şekilde devam ediyor. Ben şu saatte, şu gün, hatta odanın içinde şu hizmetçi vardı, o dışarı çıkmıştı. Bu arada Tassi yalancı şahitler tutuyor. O yalancı şahitler Artemisia'yı suçluyorlar. O benimle birlikte olmuştu. Zaten yolun yolcusuydu demeye getiriyorlar. Artemisia kesinlikle sözünden dönmüyor. Ve Tassi'ye şöyle bir seçenek sunuyorlar. Evlenmek ister misin? Tassi diyor ki hayır. Kesinlikle ben böylesine kirletilmiş bir kadın, herkesle birlikte olmuş bir kadınla kesinlikle evlenmem diyor. Bir çeyiz parası belirleyelim. O çeyiz parasını Orazio ailesine ver ve bu iş kapansın. Tassi bu parayı ödemiyor. Ödediğine dair hiçbir belge yok. E, fakat e, Tassi'ye küçük bir sürgün cezası da belgelerde yazıyorlar. Ama bu sürgün cezası hiçbir şekilde uygulanmıyor. Yani Tassi serbest kalıyor. Mahkemede bitiyor. Peki ne oluyor?
Olan yine Artemisia'ya olmuş yani. Yaşadığı travmalar, fiziksel işkenceler vesaire.
Evet. Tabii tabii, yani bir de bundan sonrası var. Artık Roma sokaklarında dolaşması da çok güç Artemisia'nın. Adı çıkmış durumda, sürekli herkes onu konuşuyor. Arka planda bir sürü hicivsel şiirler yazılıp duvarlara yapıştırılıyor. Yani Artemisia alay konusu olmuş durumda, ismi lekelenmiş durumda, ne yapacaklarını da şaşırmış durumdalar. Orazio da bu mahkeme sonucundan çok memnun değil. Ne tablolar hakkında bir kazanımı var ne de kızı hakkında bir kazanımı var. Ve Orazio Gentileschi kızını karşısına alıp konuşuyor. Diyor ki yapacak bir şey yok. Bir şekilde çeyiz parası toparlayacağız. Sana uygun olmayacak ama bu durumu kabullenebilecek bir damat adayı bulacağız ve seni evlendireceğiz. Düşünsenize, Artemisia babasından kopmak zorunda kalacak, sanat atölyesinden kopmak zorunda kalacak. Hiç istemediği bir evliliğin içine doğru sürükleniyor. Babası vasat bir ressam, genç bir ressam buluyor. Stiattesi isminde ve uygun bir çeyiz parası karşılığında Artemisia ile evlenmeyi kabul ediyor bu genç çocuk. Ve Artemisia bu beyefendiyle evleniyor. Fakat Roma'da tutunamıyorlar bir türlü ve Floransa'ya gitmeye karar veriyorlar. Yani Artemisia'nın babasıyla ilişkisi devam edemeyecek, atölyeyle ilişkisi devam edemeyecek, istemediği bir evliliğin içinde ve yepyeni bir şehre yolculuğa çıkıyorlar. Mahkeme bittikten sonra Artemisia dışa vurumsal bir refleks gösteriyor. Mahkemenin hemen ardından bir tablo yapıyor. Bu tablo İncil'den bir hikayeyi anlatıyor yine. Judith'in Holofernes'in başını kesmesi hikayesi. Fakat Artemisia bu tabloyu yine kendine özgü bir biçimde ifade ediyor. Burada bazı görseller paylaşacağım sizinle. Çünkü bu hikayeyi Caravaggio da resmetmiş, birçok ressam resmetmiş fakat farklı biçimlerde resmetmişler. Bu tablonun en önemli özelliklerden bir tanesi şu. Aslında bu tabloyu Artemisia iki kez resmediyor. Bu mahkemeden hemen sonraki resmettiği, daha sonra da duygularını yeniden tarttığı, duygularını daha iyi üstünden geçtiği bir zamanda yaptığı ikinci bir tablo var. Ondan da bahsedeceğim. Fakat ilk önce Judith'in, yani Holofernes'in başını kesen Judith'in mavi giysiler içinde olduğu tabloyu ilk önce bir inceleyelim. Daha sonraki ilerleyen zamanlarda ikinci tabloyu da inceleyeceğiz. Şimdi bu tabloda önemli olan bir şey var. Genelde diğer tablolarda Judith karakteri Holofernes'in başını keserken hizmetçisi yanında put gibi duruyor. Böyle edilgen, sakil bir şekilde duruyor. Ve yine edilgen bir Judith karakteri. Holofernes orada duruyor, elleri armut topluyor. O da onun başını kesmeye çalışıyor. Yani hiç gerçekçi değil. Bir tane kadın bir erkeğin başını kesmek için mutlaka bir yardımcıya ihtiyaç duyar. Çünkü o erkek mücadele edecektir. Sonuçta boynunu kesiyorsunuz. Put gibi duramaz. Mutlaka bir yardımcıya ihtiyacı var. Artemisia bunu çok iyi çözen birisi, hikayenin yanında hizmetçisi olduğunu da biliyor. Kadın bir hizmetçisiyle beraber olduğunu biliyor Judith'in ve Judith'in hizmetçisini tablonun kadrajına dahil ediyor.
Burada dediğim gibi bu tablo Tassi ile tecavüz davasından hemen sonra resmettiği bir tablo. Çok ilginç bir ayrıntı var. Bu genelde mektuplarda bu bilgiyi teyit edebiliyoruz. Aslında burada katledilen Holofernes'in Tassi'nin bir portresi olduğunu söylüyor mektuplarda birçok kişi. Gerçekten Tassi'nin yüzüne çok benzediğini söylüyorlar. Judith'i temsil eden mavi elbiseli kadının Artemisia olduğunu çok iyi biliyoruz. Çünkü Artemisia'nın otoportre çalışmaları var. Otoportre çalışmalarında yüzünü çok net bir şekilde görüyoruz. Burada mavi elbiseli Judith aslında Artemisia. Artemisia bu tabloda bir nevi Tassi'nin boğazını kesiyor. Bir nevi Tassi'den böyle bir intikam alıyor diyebiliriz. Ve burada gerçekten de Tassi'nin boğazını keserken aslında Holofernes'in tabii ki Judith boğazını kesiyor ama hizmetçinin Holofernes'in ellerini tutarak ona yardım etmeye çalışması gerçekten diğer tablolardan onu ayırıyor. Fakat ben burada çok fazla tablonun incelemesi ve İncil'deki hikayeyi anlatmıyorum şimdilik. İkinci tabloda anlatacağım. Çünkü ikinci tablo daha etkili. Daha etkili olmasının nedenleri de daha farklı. O yüzden şimdilik bu tabloyu incelemeyi burada bırakalım. bin altı yüz on ikiye geldik. bin altı yüz on ikide Artemisia Gentileschi artık on dokuz yaşında, tecavüz davasının üzerinden iki yıl geçmiş ve Artemisia ne yapıyor biliyor musunuz? Kendi koşullarını kendisi yaratıyor. Ne yaptı? Artık babasının kanatları altında değil, fakat sırtında taşıması gereken bir yük var, kocası. Fakat kocasına hiç aldırmıyor. Hemen okuma yazmayı öğreniyor. Bir kadının kendine yapabileceği en güzel iyiliği yapıyor. İlk önce okuma yazmayı öğreniyor. Zaten bu andan itibaren Artemisia bilgeleşmeye, kendini kanıtlamaya, daha da aydın, daha da kendini iyi ifade edebilen bir kadına dönüşmeye başlıyor. Bu hikayeyi bu şekilde zaten gözlemleyeceksiniz. Hikayeyi dinledikçe daha iyi gözlemleyeceksiniz. Okuma yazmayı öğrendikten hemen sonra çok ilginç bir şekilde Artemisia kendisinin menajeri gibi davranmaya başlıyor. Çünkü o dönemde gerçekten kadınların büyük soylu ailelerle görüşebilmesi, onlarla ilişki kurabilmesi sadece bir erkek vasıtasıyla olabileceği için Artemisia bu döngüyü de kırıyor. Ve o dönemin Floransa'sının en önemli, en güçlü ailesiyle ilişki kuruyor. Medici ailesi. Medici ailesiyle öyle sıkı ilişkiler kuruyor ki hatta bununla ilgili yazdığı mektuplar ayrıca sergi konusu oldu Londra'da. Bu sergide yayınlanan mektuplarda kendisinden bir Sezar gibi bahsediyor. Yani karşınızda Sezar kadar güçlü bir ressam var. Bir kadın olduğum için beni reddetmeyin. Benim fırçam Sezar'ın gücüne eşdeğer diyor mektuplarında. Düşünsenize kendinizi Mektuplarda öyle bir pazarlıyorsunuz ki tarihsel bir imgeyi kendi fırçanızla eşdeğer görüyorsunuz. Artemisia burada öncelikle Medici ailesiyle kurduğu ilişkilerle kendine yeni siparişler almaya başlıyor. Burada Artemisia şöyle yapabilirdi. Durumu kabullenebilir, evliliğine devam edebilir, vasat kocasının resimlerine yardım edebilirdi. Böyle bir hayatı kabul edebilirdi. Ama Artemisia direnç göstermeye devam etti. Kendi yolunu kendi çizmeye karar verdi ve bu ilişkileri neredeyse ilmek ilmek işlemiş olduğunu görüyoruz. Nasıl bir hikaye ama?
Tam bir hayatta kalma Survivor hikayesi.
Değil mi? Ve e, mahkeme sonrası başladığı Judith tablosunu Floransa'da bitiriyor. Büyük ölçekli bir tablodur o. Bitiriyor ve Medici ailesine satıyor o tabloyu. Yani ilk Judith tablosunu Medici ailesine satıyor. O tablonun satışından sonra zaten ikinci tablo siparişi de Judith ve Hizmetçisi tablosu. Yine görseli görüyorsunuz şimdi. Bu tablo benim en sevdiğim tablolardan bir tanesi. Çünkü burada artık şunu fark ediyoruz. Artemisia değişmeye başlamış. Artemisia'nın e, özellikle Judith tablosunda da görüyoruz, Susanna tablosunda da görüyoruz. Arada yaptığı diğer tablolara da baktığımızda Caravaggio etkisi çok belli. Arkada müthiş bir karanlık var. Figürlerin ışıkları önden veya sağdan veya soldan belirli yerlere yaklaşmış durumda, belirli yerlere vurmuş durumda. Fakat Judith ve Hizmetçisi tablosunda ışık daha soft ve daha doğal bir şekilde yayılmış durumda. Mekanla figürlerin ilişkisi daha net ve daha pastel renklerde ifade eden iki figür görüyoruz. Artık burada Judith Holofernes'in başını kesmiş, sepete koymuş, hizmetçisine vermiş ve oradan kaçıyorlar. Yani sahnenin diğer kısmını görüyoruz aslında. Judith'in Holofernes'in başını kesebileceği ve bunu başarmış olduğu ve sepete koyduğu gerçeğini de aydınlık bir ortamda resmediyor. Çok ilginç değil mi? Yani Holofernes'in başını kestiğinde yaşadığı o karanlık duygular iyi dışa vurulmuştu. Fakat Floransa'da onun iyileştiğini görüyoruz bu ikinci tabloda.
Ama ben baktığımda hep güçlü kadınlar görüyorum. Gücü hissediyorsun. Bu boyama şeklinden de değil. Figürlerin duruşundan, figürlerin bana hissettirdiği bir güç var. Diğer sanatçılardaki gibi değil.
Evet. Evet evet burada zaten burada da model yine Artemisia.
Evet.
Elinde Holofernes'in başını kestiği kılıç var. Üstünde farklı bir elbise var. Ama yine burada Artemisia kendini çizmiş. Diğer hizmetçisi kendisi de olabilir, bir başkası da olabilir. Çok fark edemiyoruz yüzünü zaten.
Hizmetçisinin kolundan destek alıyor, onu tutuyor.
Evet, omzunu tutmuş. Ama şey yok yani o Tassi'yi resmettiğini bildiğimiz ilk tabloda Tassi'nin suratındaki o dehşet Belki de
Evet. Belki de şeyden dolayı. Bence boş vermişlik ve hayatına devam etme yolu.
bu yükü taşımak istemiyor büyük bir ihtimalle.
Evet, yükü atmış gibi hissediyorum. Ben tamamen öyle hissediyorum.
Tabii artı bir bilgi daha vereyim, ek bir bilgi daha vereyim. Artemisia bu arada doğum yapıyor. Yani çocuk sahibi oluyor. Şimdi bir kadın anne olduğunda bazen sadeleşir, bazen ayrıntıları, kendisine fazla gelen bazı kuruntuları atmaya çalışır bünyesinden. Büyük bir ihtimalle Artemisia anne olmanın verdiği içgüdüyle birlikte artık bu noktada o tecavüz davasıyla veya Caravaggio etkisiyle, Tassi'nin verdiği o yükle vedalaşıyor diyebiliriz. Yani bu tablodaki ışığın doğal olarak tablonun her yerine yayıldığını, daha doğal, daha natürel bir etki gördüğümüz bu tabloda güçlü bir kadın görüyoruz tabii ki ama
Bir net karakter değişimi var bence.
kesinlikle öyle, kesinlikle.
Ve gelişimi.
Bu, bu tabloyla birlikte ama gerçekten tabloya yakın ayrıntılarla baktığımızda müthiş bir emek, müthiş bir pentür dokusu görüyoruz. Gerçekten kumaşta, kumaşlarda, figürdeki ten, teni işleyiş şekli,
Kumaşın üstündeki süsler, bezeler,
evet saçındaki tokaları görüyor musunuz? Üstünde biraz, biraz yaklaşalım.
tokasındaki adam.
Saçının tokasının üzerindeki savaşçı şövalye figürü. Görüyor musun? Çok ilginç değil mi?
Evet. Zaten kumaşların kumaş hissiyatı, dolanma şekli, tüm kumaşlar.
Kılıcın kabzasında, kılıcın kabzasına dikkat edelim.
Evet, kabzasındaki ifade.
Bağ, çığlık atan bir adam yüzü var orada.
Yani detaylarda boğulabileceğin şeyler var tabloda. Gerçekten çok güçlü bir tablo.
Aynen öyle. Burada tek e, sırıtan şey sanki şey gibi sepetten damlayan kanlar biraz e, yapay duruyor. Şimdi Artemisia ya hiçbir şey yetmeyecek artık. Kendine yatırım yapacak, kendini geliştirecek ve biz diyeceğiz ki o tecavüze uğramış kız nasıl bir kadına dönüştü. Floransa'dayken biliyorsunuz ünlü Rönesans ressamı Michelangelo, ki kendisini çok severim, resimleri müthiştir. Oradaki kadını resmediş biçimi, erkekleri resmediş biçimi ayrıca bir podcast konusudur. Michelangelo yeğenine miras bırakmış. Michelangelo'nun bir tane apartmanı var. O apartman yeğenine miras kalmış. Yeğeni de o apartmanın, o binanın duvarlarına amcasının anısını yaşatmak için bir sürü duvar resmi siparişi veriyor. Ve diyor ki vereceğim bütün siparişlerde benim ünlü Rönesans ressamı amcam Michelangelo'ya atıfta bulunan, onun anısını yücelten resimler yapacaksınız. Ve birçok Floransalı ressamlar, Napoli'den ressamlar geliyor, Roma'dan geliyor.
O dönemin en iyi ressamlarını bir araya topluyorlar. Bir tür konkur gibi. Herkes sıraya giriyor ve Artemisia'nın da ismi geçiyor bu konkurun içinde ve Artemisia'ya da bir tane tavan resmi yapılması isteniyor. Bir gönderme, bir atıfta bulunması koşuluyla. Artemisia o sırada hamile. O hamile haliyle tavan resmi yapacak. Hamile, karnı burnunda ve o dönemin Roma evlerinin tavan yüksekliğini, normal şimdiki bizim üç artı bir ev, iki artı bir iki yüz elli metrekare e, dairenin tavan yüksekliği gibi değil. Tavan yükseklikleri çok fazla ve o yükseklik için de iskeleler kurulması gerekiyor. O iskelelerin üzerine çıkacaksın. Boyayacaksın, edeceksin, bunun taslağını yapacaksın. Bunlar zor işler. Ve o görseli de görelim. Şimdi bu tavan resminden de çok hafif bahsetmek istiyorum. Burada alegorik bir anlatım var. Alegorik bir anlatım olmasını zaten Michelangelo'nun yeğeni istemişti. Tavan resminde Michelangelo'ya atıfta bulunan bir kadın figürü var. Bu kadın figürü mitolojik bir figür tabii ki. Michelangelo'nun tablolarını biraz hatırlayın. Bulutları çok yoğun olarak kullanır. Figürleri bulutların üzerine neredeyse oturur vaziyette resmeder. Burada Michelangelo'nun bulutlarına bir atıf var. Fakat burada kadının elinde tuttuğu tabak gibi görünen, kase gibi görünen şey aslında bir pusula. Alegorik bir sunum var aslında burada. Pusula yön gösterme, bir şeyleri bulma, bir hedefe doğru ilerlemeyi de ifade ediyor bize. Fakat figürün hemen sağ tarafında, başının üstünde bir yıldız görüyoruz. Fark ettiniz mi? Bu yıldız biraz da Galileo bir selam. Çünkü tam da bu sıralarda Artemisia'nın büyük bilim insanı, gök bilimcisi Galileo ile arkadaş olduğunu biliyoruz. Düşünün. Hiçbir şey olmayan, okuma yazma bilmeyen, eğitim olanağı elinden alınmış bir kadın neredeyse o dönemin en önemli, en statülü bilim insanıyla mektup arkadaşı olmuş, birebir arkadaş olmuşlar ve yaptığı işlerde ona selam çakmayı da görev biliyor. Artemisia'nın işleri yolunda gidiyor. Güzel siparişler alıyor. Evet, çocuklarını da doğuruyor. Bir taraftan annelik yapıyor, bir taraftan kariyerine devam ediyor. Yetiyor mu? Hayır. Artemisia'ya yetmez. Artemisia'nın yapamadığı ne vardı? Sanat okuluna gidememişti, değil mi? Sanat okuluna gitmeye karar veriyor. Ve bin altı yüz on altıda Accademia dell'Arte'ye kabul ediliyor. Avrupa'nın en köklü sanat okullarından bir tanesi. Bu bir ilk. İlk kadın sanatçı, kabul edilen ilk kadın sanatçı Artemisia.
Güçlü yanıyla bir şeye öncü olmuş hatta.
Düşünsene, sen bir sanat okulundan red yemişsin. Kadınları önemsemeyen bir mahkeme tarafından yargılanmışsın. O mahkeme tarafından işkenceye tabi tutulmuşsun. Zorunlu bir evliliğe mahkum edilmişsin. Başka bir şehre gitmeye zorlanmışsın. Fakat Artemisia farkındaysanız hiçbir şekilde pes etmiyor. Hiçbir şekilde pes etmiyor ve sanat okuluna kabul ediliyor. Sanat okulundan sonra yaptığı işlere baktığımızda ne büyük bir değişime uğradığını da görüyoruz. Çünkü Artemisia sanat okuluna girdikten sonra o sanat okulunun hakkını veriyor. Artık entelektüel olarak da gelişen, şiirler yazan, mektuplarıyla, bilim insanlarıyla mektuplaşan, o dönemin şairleriyle, o dönemin aydın kişileriyle sürekli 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 ilişkide bulunan bir kadın portresi karşımıza çıkıyor. Bu kadın sürekli kendini geliştiriyor. Sadece sanatını değil, sadece fırça tutmuyor. Aynı zamanda kendisiyle ilgili, yaşamıyla ilgili de bir gelişme görüyoruz burada. Artemisia'nın sanat okulundan sonra eserlerinde önceden gördüğümüz o öfkenin yerini strateji alıyor. Çünkü Artemisia artık akıllanmaya başlıyor. Bir taraftan anne olmanın etkisi olabilir. Bir taraftan kendi işini yapmanın, kendi işlerinin peşinden koşmanın, yeni ilişkiler, yeni siparişler ama bir taraftan da sanat çevresi, akademi koşulları, akademinin oluşturduğu yeni ilişkilerle birlikte Artemisia sadece okuma yazmayı değil, o okumayı yazmayı entelektüel bir seviyeye taşımayı da başarıyor. Oradaki çalışmalarında bir stratejik bir değişim görüyoruz aslında. Bir taraftan sanat okuluna devam ediyor, bir taraftan çocuklarına bakıyor, bir taraftan evliliğini idare ettiriyor. Bir taraftan da sürekli incelenen mektuplarına baktığımızda sürekli iş kovalıyor. Yani mektuplarının çoğu, evet tabii ki bilim insanlarıyla da görüşüyor vesaire ama kontesler, düşesler, kardinaller, o dönemin soylu ailelerine durmadan mektup yazıyor. Ben şöyle iyi bir ressamım, şu işinizi şöyle şu kadar sürede yaparım, lütfen bu işi bana verin diye gerçekten akıllıca cümleler yazdığını, bu cümleleri akıllıca kurguladığını görüyoruz. Bu arada mektuplardan bahsetmişken kesinlikle en iyi arkadaşı Galileo. Tam da bu sırada bin altı yüz yirmide ikinci Judith tablosuna başlıyor. Size şöyle söylemiştim, birinci Judith tablosunu çok fazla incelemiyorum. İkinci Judith tablosunu incelemeye ayıracağız bu vakti diye. Niye? Çünkü burada yoğun mektuplaşma sırasında Artemisia Galileo'ya ikinci Judith tablosunun taslaklarını yolluyor. Diyor ki ben yeniden bu tabloyu yapmak istiyorum. Yani Holofernes'in başının kesildiği sahneyi tekrar yorumlamak istiyorum.
Burada öncelikle bu Holofernes kim, Judith kim? Bunu bir anlatayım. İncil'deki hikayeyi anlatayım. Aslında bu Tevrat'tan bir hikaye. Yahudilerin de genelde anlattığı, inandığı ve sürekli devinim halinde kullandıkları bir hikaye. Tevrat'ta geçen hikaye şu. Asur kralının en iyi komutanlarından bir tanesi Holofernes, İsrailoğullarının yaşadığı, yani Yahudilerin yaşadığı Beytullah şehrine gidiyor ve orayı işgal ediyor. Yahudilerin büyük bir kısmını katlediyor. Beytullah şehrinin en önemli ailelerinden birisinin kızı Judith. Judith halkını kurtarmak için Holofernes denilen komutanı öldürmesi gerektiğini farkında. Holofernes'in ona karşı bir arzusu var. O arzuyu da kullanarak onun çadırına giriyor ve çadırında zaman geçirmeye başlıyor. Fakat durumu kontrol altına aldıktan sonra yapacağı belli. Holofernes'i öldürecek. Hizmetçisiyle birlikte uygun bir zamanda Holofernes'in çok içmesini sağlıyor. Onu sarhoş ediyor ve sarhoş ettikten sonra hizmetçisinin de yardımıyla Holofernes'in başını kesiyor. Başı bir sepete koyuyor. Daha sonra da halkının yanına gidiyor. Holofernes öldükten sonra ordu bir anda dağılıyor ve Judith halkını kurtarmış oluyor. Bu böyle bir hikaye, Tevrat'tan bir hikaye. Bu hikayeyi dediğim gibi genelde o dönemin ressamları ve o dönem öncesi erken Rönesans döneminden itibaren çok resmedilmiş bir hikaye bu. Fakat Artemisia bu hikayeyi biraz da kendi hikayesiyle birlikte ele aldığı için farklı bir şekilde resmetmiş sanatçılardan ilki. Fakat ikinci tabloyu tekrar yorumlamak istiyor ve Galileo'ya dediğim gibi taslaklar yolluyor. Galileo ona ilginç revizeler veriyor aslında. İkinci tabloda birinci tabloya kıyasla birinci tabloyu sol tarafta, ikinci tabloyu sağ tarafta göreceksiniz. İkinci tabloda farkındaysanız kanın yay şeklinde atar damardan fırladığını göreceksiniz. Bu gerçekten gerçekçi bir tablo. Çünkü Galileo mektuplarda özellikle Artemisia'ya şöyle diyor. Kanın resmetme biçimin yanlış. Çünkü burada Asur generalinin boğazını kestiğinde atar damarına gelmesi gerekiyor kılıcın. Kılıcın tutuş şekli, yani doksan derecelik tutuş şeklinden kanın yaylanarak hareket etmesine kadar bütün direktifleri Galileo'ya veriyor. Yani bilimsel bir şekilde vermiş oluyor aslında. Daha sonra kan kaybını çarşafın diğer tarafından akıtma biçimine yine Galileo'nun katkısı var. Fakat figürlerin devamı, yani o üçgen figürlerin, figürlerin üçgen yapısı. Burada Judith yine Artemisia, onu özellikle söylemek istiyorum. Başını tutuşu, saçlarını kavrayışı çok daha güçlü, çok daha etkili bir şekilde ifade ediliyor. Burada Judith artık hizmetçisiyle yer değiştirmiş durumda. Hizmetçisi mavi giyiyor. Judith ise artık daha farklı. Bir te- kenarları kırmızı, kadife ama sarı Ya yakın sıcak tonlarda bir elbise giydiğini görüyoruz. Burada artık Judith daha kararlı, yüzündeki o ifade daha emin bir şekilde kendini ifade ediyor. Bu tablonun revizelerini, değişimlerini, ifade biçimlerini arkadaşı Galileo'dan alması bizim için önemli bir anekdot. İyi işler iyi gidiyor. Artemisia işleri yoluna koymuş durumda, kendini geliştiriyor. Ama sırtında bir evlilik yükü var. Kocasına aşık olmadığını da biliyoruz. Burada küçük bir ivme yaratmak gerekmiyor mu? Artemisia burada bir ivme yaratıp hayatını şekillendirecek gibi. Tam da burada Artemisia aşık oluyor. Hem de kendisinden beş yaş küçük birisine aşık oluyor. Ama artık bu aşk meselesini bir sonraki bölümde ele alalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz.